Ha doğru.
Anadolu'da yok. Sonra dışarıdan geliyor bize.
Ama işte ben greyfurt da belki yoktur diye düşündüm. O zaman patates.
Patatessiz, domatessiz, patlıcansız mutfakta ne enteresan değil mi?
<laughs> Evet, ne yiyorlar?
Ne yiyorlarmış acaba?
Hani patates hani bir her yemeğe koyulur yapıldığında.
Evet.
Çok greyfurt da diyesim geliyor bir yerden baktığımda ama. Frenk elması. Abdülmecit döneminde Anadolu'da görülen hangi yiyeceğe?
Frank elması.
Ben bu 50-50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki. Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış seçenek devre dışı kalacak. B. Domates. C. Greyfurt.
Dediğim gibi ya domates hani her yemeğin içine koyuluyor. Hani daha Frank elması denilebilecek seviyede düşünüyorum domatesi. O yüzden B domates son kararım.
Hepsinin içinde elmaya en çok benzeyen
Greyfurt, meyve.
neydi? Bir gözünün önüne geliyor.
Oktay Bey niye mi? <laughs>